Hocam yedi herhalde. Yedi.
Yedinci kez oldu. Ameliyatınızı ben tekrardan gerçekleştirdim. Ee, bu ameliyatta da yaralarınız gayet iyi gidiyor. Bütün hastalar Hatay, Maraş ve diğer bölgelerden ilk defa bu hastaneye müracaat etti ve tüm hastalar hiçbir eksik bırakılmadan anında görülerek anında müdahale gerçekleştirildi. Peki hissim var mı?
Hissim var hocam.
Dokunduğumu duyuyorsun değil mi?
Evet. Şöyle hareket ettirebiliyorum.
Tamam. Şey, gerçekten sağlık personelleri, tüm Türkiye'deki sağlık çalışanları ilk günden itibaren tüm özveriyle bizleri arayarak, gönüllü olarak hiçbir kimseden izin almadan, şu almadan, bu almadan direkt bizlere ihtiyaçlı olup olmadığını sordular. Bunlara da ayrıca gerçekten teşekkür ediyorum. Ve geldiler gerçekten işlerini güçlerini bırakarak, hatta ve hatta biliyorsunuz yol, uçak ciddi sıkıntı olmalarına rağmen kendi özel arabalarıyla ta Çanakkale'den, ta İstanbul'dan, ta Ankara'dan, hatta ta Yozgat'tan gelen arkadaşlarımız vardı. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gerçekten bunlara şey yapalım ve parmak hareketlerini sen de devamlı şu şekilde. Şimdi bize gelen özellikle yaralanmalar bir, alt ekstremite dediğimiz bacak yaralanmaları. En sık yaralanmalar bunlardı. İkinci olarak ise kol yaralanmalar. Üçüncü travmalar özellikle bel kırıkları. Dördüncü travmalarda özellikle kafa travmaları. Beşinci de özellikle batın travmaları şeklinde sıralanabilir sıralık olarak. Böyle hareketlerini yaptır. Tamam. Hı hı. Burada işte bütün halkımıza şunun da ifade edilmesi gerekiyor ki burada gerçekten cenin pozisyonunda, göçük altında cenin pozisyonunda kalmak çok önemli bir detaydır. Bunun mutlaka herkes tarafından bilinmesi gerekiyor ve uygulanması gerekiyor. Neden? Kaçarken kaçma pozisyonu mümkün değil. Yani bunun mutlaka anlatılması gerekiyor. İki, hemen güvenli bir yere saklanıp ayaklarınızı ve bacaklarınızı, ellerinizi korumanız gerekiyor. Bu da en güzel pozisyon cenin pozisyonu. Onun için bunun mutlaka çok detaylı bir şekilde halk tarafından bilinmesi gerekiyor. Onun için e, bu hadiseye uyulmadığı için, bu hadiseye, bu güvenlik sistemine uyulmadığı için zaten yaklaşık tüm hastalarımızın, bakın bin dört yüze yakın hastalarımız var. Bu hastalarımızın hemen hemen tamamında ya kol, ya bacak Bir travması var, ezilmeleri var, kırılmaları var. Onun için cenin pozisyonunda en alt hacmi karşılayacak şekilde bu depremi karşılamak gerekiyor. Sargı bezi kendi de çekebilir.